Sevgili öğrencilerimiz merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlere matematik dersinden geometri ile ilgili bir konu anlatacağım. Konumuz nedir? Açılar ve açı hesaplamaları. Konumuzun adından da anlaşılacağı üzere sizlerle beraber neler yapacağız? Öncelikle açılardan bahsedeceğiz. Hangi tip, ne tür açılar var ve daha sonrasında bununla ilgili sorularda, geometrik sorularda açı hesaplamaları nasıl yapılır? İpuçlarıyla beraber hep birlikte bugün çözeceğiz. Eğitim kanalımdaki videolardan daha hızlı ve daha kolay bir şekilde haberdar olabilmek için eğitim kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni, öneri, görüş ve yorumlarınız da benim için çok çok önemlidir. Eğitici, eğlenceli ve sıra dışı örneklerden oluşan bir derse hazır mısınız? Hazır mısınız? Dersimiz başlasın o zaman. Sevgili öğrencilerimiz, biliyorsunuz geometrik şekillerin açılarını açı ölçer bir cetvel yardımıyla ölçüyorduk. Birbirinden farklı 5 tip açı türü vardır. Öncelikle dar açıdan başlamak istiyorum sizlere. Ölçüsü 90 dereceden küçük olan bütün açılar dar açıdır çocuklar. Örnek vermek gerekirse bakın burada iki tane ışın görüyorsunuz. İkisinin arasında kalan aralığın yani açının ölçüsü 45 derecedir. Yani 90'dan küçük olduğu için dar açıdır çocuklar. Bir örnek daha verelim. Bakın yine aynı şekilde iki ışın arasındaki açı nedir? 80 derecedir. 90'dan küçük olduğu için dar açıdır. İkinci tür açı çeşidimiz Dik açıdır çocuklar. Ölçüsü 90 derece olan açılara biz dik açı diyoruz. Dik açı sadece 1 derecedir. O da 90 derecedir yani çocuklar. Tek bir değer alır. Mesela dar açı 90'dan küçük olan ve 1 dereceden büyük olan bütün açılar dar açıdır. Ancak dik açı sadece bir değer verilebilir dik açıya. O da sadece nedir? 90 derecedir. Örnek verelim bakın. Dikey ve yatay bir şekilde ışınları görüyorsunuz. Dikey ve yatay ışınların arasındaki açı nedir? 90 derecedir. Dik açının sembolü de bir kutunun içerisindeki bir nokta işaretidir. Dar açıyla geniş açı arasında kalan açıya biz ne diyoruz? Dik açı diyoruz. Yani dik açılar dar açılardan büyüktür. Ancak birazdan öğreneceğimiz geniş açılardan ise nedir çocuklar? Küçüktür. Üçüncü tip açı çeşidimiz geniş açıdır. Geniş açı da 90 dereceden büyük olan ve 180 dereceden küçük olan bütün açı derecelerine biz geniş açı diyoruz. Örnek vermek gerekirse bakın görüyorsunuz iki ışın arasında kalan aralık açının derecesi nedir? 135 derecedir. 90'dan büyük, 180'den küçük olduğu için bu açımız geniş açıdır. Bir örnek daha verelim, bakın görüyorsunuz 150 derecelik bir açı 180'den küçük olduğu için ve 90'dan büyük olduğu için bu açı nedir? Geniş açıdır. Geniş açılar dar açılardan daha fazladır, daha büyüktür. Birazdan öğreneceğimiz doğru açılardan ise daha küçük bir değerdedir çocuklar. Sıradaki açı türümüz doğru açıdır. Doğrunun ne olduğunu biliyor muyuz çocuklar? Doğru, doğru parçası, ışın gibi kavramları daha önceki yıllarda öğrenmiştiniz. Her iki yana doğru da sonsuz bir şekilde uzadığı varsayılan çizgiye biz ne diyoruz? Doğru diyoruz. O zaman hemen bir doğru çizelim. Bakın görüyorsunuz. Doğrunun doğru çizgisinin üzerinde bir baştan diğer başa kadar olan açıya biz ne diyoruz? Doğru açı diyoruz ve doğru açı kaç derecedir? Tam 180 derecedir çocuklar. Bir sonraki açı türümüz ise tam açıdır. Tam açı da doğru açıdan daha büyüktür. Tam 360 derecelik açıya biz, yani dairenin etrafında çizmiş olduğu biz açıya biz ne diyoruz? 360 derecelik bir açı adını vermekteyiz. Bu açıya da biz ne diyoruz? Tam açı diyoruz. Açı çeşitlerimiz bu şekildedir çocuklar.
Sevgili öğrencilerimiz, dersimizin ilk bölümünde açı türlerinden bahsettik. Bu bölümde de açılarla ilgili sorular çözeceğiz. Sorulara geçmeden önce bilmeniz gereken önemli püf noktaları ya da ipuçları nelerdir? Onlardan bahsedeceğim. Üçgenle ilgili açı soruları olduğunda bir üçgenin iç açılarının toplamının 180 derece olduğunu bilmemiz çok önemlidir. Bir daha tekrarlıyorum. Üçgenin hangi tür üçgen olursa olsun üçgenin iç açılarının toplamı nedir? 180 derecedir. Örnek vermek gerekirse eşkenar üçgen. Eşkenar üçgenin bütün kenarlarının uzunlukları eşittir değil mi? İç açılarının toplamı da 180 olduğuna göre biz ne yapalım? 180'i 3 eşit parçaya böldüğümüzde her açının 60, 60 ve 60'ar derece olduğunu biz buradan bulabiliriz. Ya da eşkenar üçgenle ilgili bir soru geldiğinde bütün iç açılarının her seferinde 60'ar derece olduğunu buradan bulabiliriz çocuklar. Bir diğer örnek vermek gerekirse ikizkenar üçgen görüyorsunuz bakın. İkizkenar üçgenin özellikleri nelerdi? Karşılıklı iki kenarının uzunlukları birbirine eşitti. Karşılıklı iki kenarın uzunlukları birbirine eşit olduğu gibi karşılıklı olan açıları da birbirine eşittir çocuklar. Bakın burada karşılıklı iki kenar uzunluğu birbirine eşit olan ikizkenar bir üçgen görmektesiniz. Ve açılarını incelediğimiz zaman karşılıklı iki açısı da 70'er derece olduğunu görüyoruz. Ve tepedeki açı da 40 derecedir. Toplarsak 70, 70 daha 140. Tepe açısı da 40 derece eklediğimiz zaman 180 olduğunu görmekteyiz. Bir örnek daha vermek gerekirse bakın burada da bir dik üçgen görüyorsunuz. İkizkenar dik üçgendir yalnız bu. Ve dik üçgen olduğunu nereden anlayabiliyoruz? Dik üçgen simgesi var görüyorsunuz. Bir kutunun içerisinde bir nokta. Bu simge ya da işareti nerede görürseniz görün bu açının dik açı olduğunu unutmamamız gerekiyor. Yani 90 derece olduğunu bilmemiz gerekiyor. Üçgenin iç açılarının toplamı 180 değil mi? 90 dereceyi biz 180'den çıkardığımız zaman geriye ne kalır? Yine 90 kalır değil mi? Şimdi biz 90 dereceyi, kalan 90 dereceyi de K ve M açılarına eşit bir şekilde paylaştırmamız gerekiyor. Neden? Çünkü bu ikizkenar bir dik üçgen ve KL kenarıyla LM kenarı birbirine eşit olduğunu görüyoruz. Bu iki kenarın bulunduğu K açısı ve M açısı da birbirine eşit olmak zorunda. 90'ı da 2'ye bölersek 45'er derecelik iki tane açı olduğunu görmekteyiz.
Açılarla ilgili bir diğer önemli bilgi de üçgenin iç açılarının toplamını az önce öğrenmiştik. Dörtgenlerin iç açılarının toplamı kaç derecedir çocuklar? Herhangi bir dörtgen, yani kare olabilir, dikdörtgen olabilir. Dört kenarı olan bir şekilden bahsediyoruz. Dörtgenlerin de iç açılarının toplamı çocuklar her zaman 360 derecedir. Bunu unutmuyoruz. Tekrarlıyorum. Dörtgenlerin iç açılarının toplamı her zaman 360 derecedir. Örnek vermek gerekirse bakın burada bir kare görmektesiniz. Karenin bütün kenarları birbirine eşittir. Köşelerine bakalım. Köşelerinde de 4 tane dik açı vardır görüyorsunuz. 4 tane 90 derece. 90 ile 4'ü çarparsak 360 sonucuna ulaşırız. Az önce de söylemiştim değil mi? Ya da aynı şeyi dikdörtgende de düşünebiliriz çocuklar. Dikdörtgenin bütün köşelerindeki açılar dik açı olduğu için ve 90 ile 4'ü çarparsak 360 sonucuna ulaşırız. Üçgen veya dörtgenlerdeki açılarla ilgili ipuçları bu şekildedir. Sorularımızı hep birlikte çözmeye hazır mıyız? Haydi o zaman başlayalım. Yalnız bu tip sorularda çok dikkatli olup soruda ne anlatıldığını görebilmeliyiz. Hemen şeklimiz geliyor, bakın görüyorsunuz. Yandaki TBK üçgeni ikizkenar üçgendir. TB kenarı ile TK kenarı birbirine eşittir. B açısı 65 derece ise tepedeki T açısı kaç derecedir? Ne yapmamız gerekiyor bu soruda? Az önce ikizkenar üçgenle ilgili çok önemli bilgiler vermiştim. İkizkenar üçgenlerin karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu gibi karşılıklı açıları da birbirine eşittir. Yani B açısı 65 derece ise K açısının da 65 derece olduğunu burada görmekteyiz. Bir açı daha bulmuş olduk. Ve en temel bilgiye gelelim şimdi de T açısını bulabilmek için. Tabandaki iki açı 65'er derecedir. Bir üçgenin iç açılarının toplamı kaç dereceydi çocuklar? 180 dereceydi değil mi? Biz tabandaki iki açıyı toplarsak ve 180'den çıkartırsak tepedeki T açısının kaç derece olduğunu bulabilir miyiz? Evet, elbette bulabiliriz. O zaman hemen hesaplayalım. 65 65 daha 130 eder değil mi? Şimdi 180'den biz 130'u çıkartalım. Geriye kaç kalır? 50 kalır değil mi? Sorumuzun cevabı nedir? Bakın görüyorsunuz. T açısı 50 derecedir. Bir sonraki sorumuza geçelim mi? Haydi geçelim.
Bu sefer bakın iki tane birbirine yapışık üçgen görmektesiniz. İlk üçgenimiz BCD üçgeni, sol taraftaki eşkenar üçgendir. Ona yapışık olan diğer üçgenimiz DBE üçgeni ise ikizkenar üçgendir. Bu bilgiler soruda veriliyor ve E açısının kaç derece olduğunu bize soruyor. Az önceki sorudan çok daha farklı bir soru ve hiçbir açının derecesi verilmemiş burada, değil mi? Ancak verilen bilgiler doğrultusunda biz bu üçgenin içindeki açıları çok kolay bir şekilde bulabiliriz. Size az önce vermiş olduğum ipuçları içerisinde eşkenar üçgenin iç açılarının kaçar derece olduğunu söylemiştim. Bir üçgenin iç açılarının toplamı kaçtı? 180 değil mi? Eşkenar üçgenin bütün kenarları birbirine eşit olduğu gibi bütün iç açılarının da birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Yani 180'i 3'e bölersek B açısının, C açısının ve D açısının da 60 derece olduğunu ne yaparız? Buluruz çocuklar. Şimdi sıra neye geldi? Diğer üçgenin iç açılarını bulmaya geldi. Ve dersimizin başında neden bahsetmiştim? Doğru açıdan bahsetmiştim değil mi? Doğru açı kaç dereceydi? 180 dereceydi. Şimdi dikkatli bir şekilde D açısının bulunduğu yeri inceleyelim. D açısını doğru açıya tamamlayan bir açı var orada, görüyorsunuz değil mi? Geniş bir açı var. Biz bu geniş açıyı hesaplayabilir miyiz? Evet, elbette hesaplayabiliriz. Doğru açı kaç dereceydi? 180 dereceydi değil mi? 180'den biz 60 çıkartırsak geriye ne kalır? 120 kalır değil mi? DBE üçgenindeki D açısının diğer tarafındaki geniş açıyı da biz ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. 120 derecedir. Sorumuzun başlangıcında DBE üçgeninin ikizkenar üçgen olduğu verilmektedir. İkizkenar üçgen deyince ne geliyor aklımıza? Karşılıklı kenarlar birbirine eşit ve karşılıklı açılar da birbirine eşit. Yani burada DB kenarıyla DE kenarlarının birbirine eşit olduğunu görmekteyiz ve B açısıyla E açısının, yani ikizkenar üçgendeki B açısıyla yine aynı üçgendeki E açısının birbirine eşit olduğunu biliyoruz ikizkenar üçgen olduğu için. Üçgenin iç açılarının toplamı kaç dereceydi? 180 dereceydi. Biz 180'den D açısındaki 120'yi çıkartırsak B ve E açılarının toplamını bulabilir miyiz? Evet, elbette bulabiliriz. 180'den 120 çıkarsa ne kalır? 60 kalır değil mi? Şimdi biz bu 60 dereceyi B ve E açısı eşit olduğu için eşit olarak 2'ye bölerek ne yapacağız? Paylaştıracağız. 60'ı 2'ye bölersek 30 buluruz değil mi? Hem B hem de E açısının 30 derece olduğunu ne yaparız biz? Buluruz çocuklar. Bir sonraki sorumuza geçelim mi? Haydi geçelim. Sıradaki sorumuz geldi, görüyorsunuz. Yine bir üçgen görmekteyiz. Üçgenlerin içerisinde bu sefer dereceler yok. A harfleri var görüyorsunuz. 3A, A ve 5A olmak üzere köşelerindeki açılar bu şekildeymiş. Ve buna göre B açısının kaç derece olduğunu bulmamız isteniyor. Ne yapmamız gerekiyor? Önce bir düşünelim. Dersimizin başlangıcında bir bilgi vermiştim. Çok önemli bir bilgiydi üçgenle ilgili. Üçgenin iç açılarının toplamı kaç dereceydi? 180 dereceydi değil mi? Biz bu üçgenin içindeki A'ları bir araya getirirsek, kaç tane A olduğunu bulursak ve 180 dereceyi bu A'lara eşit bir şekilde paylaştırırsak bir tane A'yı bulabilir miyiz? Ve dolayısıyla B açısını bulabilir miyiz? Evet, elbette bulabiliriz. Kaç tane A var burada? A artı 3A artı 5A kaç A eder? 9A eder değil mi? 180 derecenin içerisinde 9 tane A varmış. Yani ne isteniyor bizden? 180'i 9'a bölmemiz isteniyor. O zaman 180'i de 9'a bölersek 18'in içinde 9 2 defa, 0'ın içerisinde 9 olmadığı için yanına getiriyoruz. Ne olur? İşlemimizin sonucu 20 olur değil mi? Yani bir tane A ya da B açısı diyelim. Sorumuzu çözmüş olduk. B açısının 20 derece olduğunu bulmuş oluruz çocuklar. Bir sonraki sorumuza geçelim mi? Haydi geçelim. Bakın bu sefer bütün kenarları birbirlerine düzgün olmayan bir geometrik şekil görmektesiniz. Nedir bu? Yamuktur. Yamuk kavramını ilk defa duyanlar olabilir. İlerleyen yıllarda bu kavramla ilgili çok şeyler duyacaksınız. Hatta bununla ilgili sorular çözeceksiniz. Ben şimdiden sizleri o sorulara hazırlıyorum çocuklar. Bu yamuk içerisindeki A açısı kaç dereceymiş? 105 derece. B açısı 80 derece. C açısı 42 derece ve D açısı bilinmiyor. D açısının bulunması isteniyor. D açısı kaç derece? Nasıl bulabiliriz?
Dörtgenlerle ilgili bir bilgi vermiştim. Bir dörtgenin iç açılarının toplamı kaç dereceydi çocuklar? 360 dereceydi. Biz bu verilen açıları bir araya getirip topladığımız zaman ve 360 dereceden çıkardığımız zaman D açısını bulabilir miyiz? Kesinlikle bulabiliriz. O zaman hemen toplayalım. 105, 80 ve 42'yi topluyoruz. 5, 0 daha 5, 2 daha 7 eder. 0 onluk, 8 onluk ve 4 onluk daha 12 onluk ediyor. Elde var 1. Bir yüzlüğün yanına eldeyi de eklediğimiz zaman 2 yüzlük eder. Yani bu üç açının toplamının 227 derece olduğunu görmekteyiz. Bulmuş olduk. Ve şimdi 360'tan 227'yi çıkartırsak kaç buluruz? 133 buluruz çocuklar. İşlemimizin yani sorumumuzun cevabı nedir çocuklar? 133 derecedir çocuklar. Bir sonraki sorumuza geçelim mi? Haydi geçelim. Bakın burada da bir kare görmektesiniz. Karenin yanında da bir üçgen var. Kare ile üçgen birleşmiş. ABCD karedir. CDE de bir üçgendir. D açısı 30 derece ise E açısı kaç derecedir çocuklar? Ne yapmamız gerekiyor burada? Öncelikle kare ile ilgili bilgileri hatırlayalım. Kare ile ilgili nasıl bilgi vermiştim? Karenin bütün kenarları birbirine eşitti ve köşelerindeki bütün açılar da dik açıydı. Yani karenin içerisindeki A, B, C, D açılarının buradan 90 derece olduğunu bulmaktayız. Ne yapmamız gerekiyor E açısını bulabilmek için? Üçgenin içindeki açıları bilmemiz gerekiyor. Bir tanesinin 30 derece olduğunu görmekteyiz. Karenin içerisindeki C açısının diğer tarafı kaç derecedir sizce çocuklar? Bir tarafı 90 derece olduğuna göre. Çünkü bu iki taraf birbirini doğru açıya tamamlıyor değil mi? 180 derece. O zaman hemen 180'den 90'ı çıkaralım ve C açısının diğer tarafındaki kısmı bulalım. Yine 90'dır değil mi? 180'den 90'ı çıkardık. 90 bulduk. Üçgenin bir diğer açısını da bulmuş olduk. Artık tek kalan açıyı kolaylıkla bulabiliriz. Ne sayesinde? Bir bilgi sayesinde. Üçgenin iç açılarının toplamı kaç dereceydi? 180 dereceydi değil mi? Biz üçgen içindeki D ve C açılarını toplarsak ve 180'den çıkartırsak E açısını kolaylıkla bulabiliriz. Hemen toplayalım o zaman. 90 ile 30'u topluyoruz. 120 eder değil mi? 180'den de 120'yi çıkartırsak biz E açısının 60 derece olduğunu buluruz çocuklar. Ne yapmış olduk sizlerle beraber? Üçgen ve dörtgenlerdeki açılarla ilgili soruları, ipuçları ve püf noktalarına da dikkat ederek çok kolay bir şekilde çözmüş olduk.
Sevgili öğrencilerimiz, bugün sizlerle beraber ne yaptık? Geometrideki açı kavramlarından bahsettik. Açı türlerini öğrendik ve daha sonrasında sizlere vermiş olduğum püf noktaları sayesinde açı sorularında neler yapmanız gerektiğini çok iyi bir şekilde öğrenmiş oldunuz. Umarım bu videom sizler için çok faydalı olur. Bu videomu izledikten sonra açı sorularını sizler de kolaylıkla yapabilirsiniz. Dersimizin başlangıcından sonuna dek beni dikkatli ve güzel bir şekilde izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize gönülden teşekkür ediyorum. Kanalımı takip etmenizi bekliyorum. Kanalıma abone olabilirsiniz. Beğeni, öneri, görüş ve yorumlarınız da benim için çok çok önemlidir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦。